Merhaba değerli izleyicilerimiz, Revista Mundo kanalına hoş geldiniz. Burada en son haberleri, trendleri ve en büyük sırları bulacaksınız. Dergi Dünyası. En parlak yıldızlardan en sansasyonel skandallara kadar. Hepsini araştırıp sizin için paylaşıyoruz. Abone olmayı ve aktifleştirmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi takip edin, hiçbir şeyi kaçırmayın. Son günlerde bir isim daha ortaya çıktı. Bir sıçrama yapıyor ve tam olarak televizyondaki çalışmalarından dolayı değil. Özel hayatıyla ilgili skandal söylentiler. Barış Baktaş isimli oyuncuyla ilgili. Başarılı dizi Kan Çiçekleri, İnde Baran rolüyle izleyicinin beğenisini kazandı. Ancak bugün herkesi şoke eden bir skandalla karşı karşıyayız. Yasak aşk söylentileri var. Son aylarda bazı medya kuruluşları Barış Baktaş ile olası bir ilişki konusunda spekülasyonlar yapıldı. Eski ortağı Yağmur Yüksel. Dizi boyunca paylaştıkları kimyanın aşıldığı görülüyor. Ekranda ve yakın kaynaklara göre ikilinin romantik bir ilişki sürdürdüğü belirtiliyor. Bir süre. Ancak tüm bunlar Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş'ı aldattığı iddiaları ortaya atılmaya başlandı. 2021 yılında evlendiği kişi. Bu skandal sadece Baktaş'ı fırtınanın gözünde ama aynı zamanda bir dizi hukuki ve kişisel gerginliğini de ortaya çıkardı. Gülüm. Bu ihanetinin mağduru olan Baktaş, konuyu yargıya taşıdı. Zina suçlamasıyla boşanma davası açmak. Davada delil sundu. Kocasının Yağmur Yüksel ile evlilik dışı ilişki yaşadığı ortaya çıktı. Hala evliydiler. Avukatlarına göre Gülüm, bir süredir durumun farkındaydı. Ancak ikna edici deliller elde ettiğinde boşanmaya doğru adım atmaya karar verdi. Bundan sonra gelen haber ise daha da şok edici. Barış Baktaş'ın rol aldığı bazı yıldızlar. Kan Çiçekleri dizisi bu konuyu açıkça dile getirdi. Cansu Tuman ve Göksel Kayahan. Bu yapımda onunla birlikte çalışan kişi, bir kayıt seti olduğunu doğruladı. Baktaş ile Yüksel arasındaki yakınlık, ikili hakkında daha fazla şüphe uyandırdı. Aralarında bir aşk yaşandığına dair söylentiler var. İki oyuncu da sevgi gösterilerinin açık olduğunu belirtti. Hatta suçlamaların asılsız olmadığını bile ileri sürdüler. Bu açıklamalar güven verici olmaktan uzak. Suların çekilmesiyle birlikte suçlamaların doğruluğu konusunda spekülasyonlar arttı. Tüm bunların ardından Barış Baktaş, sonunda sosyal medya hesabından paylaştığı bir mesajla sessizliğini bozdu.
Sosyal ağları. Açıklamasında hakkındaki tüm iddiaları kesin bir dille reddederek bunların asılsız olduğunu söyledi. Oyuncuya göre itibarını zedeleme girişimlerinin bu kararıyla hiçbir ilgisi yok. Gülüm Baktaş'tan boşanmak istediğini ve kendisine karşı sunulan delillerin doğru olduğunu söyledi. Yanlıştır. Ayrıca delil olarak gösterilen görüntülerin üretildiğini belirtti. Dizi çekimleri sırasında çekilen görüntülerin kendisinin özel hayatını yansıtmadığı belirtiliyor. Ayrıca şunları da ifade etti. Ramazan ayında bu tür söylentilerin konusu olmasından dolayı üzgün olduğunu belirten. Hayatının çok önemli bir dönemi. Barı.